Bugün sizlerle birlikte yanımda çikolatalı süt var yine. <laughs> Yine. Yine. Arkadaşlar. Çikolatalı sütle birazcık gezineceğiz öylesine. Bu arada yeni kanal kombinim böyle. Sürekli değiştiriyorum. Değiştiriyorum. Şimdi çikolatalı süte video oyun diyeceğim. Video oyunu. Şöyle şunu indireyim. Okey diyecek mi? Okey. Tamam. Tamam dedim. Şimdi şemsiyemizi tekrardan alalım. Çünkü yağmur yağıyor arkadaşlar. Şimdi çikolatalı süte dönüştü. Tamam. Arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte çikolatalı sütle oyunlar oynayalım. Mini oyunlar oynayalım. Olur mu çikolatalı? Şaka yapıyorum. İlk öncelikle bir istek atalım. Rakun isteyelim. Hiç rakunum <laughs> yazılmamış rakunum kalmadı. Rakun diyelim. Rakun. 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 <laughs> Rakun istiyorum. Rakun. <laughs> Hediye falan istemiyorum. 0200 0200 0200 sizi sahneye bekliyoruz. 0200 lütfen. Tamam. Şimdi mini oyun oynayacağız seninle. Mini oyun oynayarak yazacağım. Mini oyun oynayak. Ha, yazılıyor. Mini oyun oynayak. Ha. Oku. Oku, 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 oku. Mini oyun oynayak diyorum. Sen mini oyun oynayalım. Tamam mı diyecek? Tamam diyor. Hadi gel çikolatalı. Dur bir dakika, şemsiyemizi açalım. Gel. Gel. Ben şimdi araç çıkartacağım. Heh, gel. Heh, bindim. Şimdi şuradan mini oyunları oynamaya gidelim. Yuhuu. Şimdi yavaşça gidiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu arada beni 500 abone yapar mısınız? Ona göre kreatör başvurusu yapıyoruz. Çikolatalı bu arada herkese söylüyorum gerçi. Kreatör başvurusu No 500 abone de yapabiliyoruz. Sadece en düşük düzey kreatör oluyoruz arkadaşlar. Ama yine de kreatör olabiliyoruz. Haberiniz olsun. Yani şimdi biz çikolatalı sütle mini oyunları oynamaya gidiyoruz. Gidelim. Chocolate. Ha, girer misin çikolata sütü? Evet arkadaşlar, şimdi biz girdik. Gel. XD Champions oynayacağız. Gel. Gel. Ha bura. XD Champions oynayacağız. <laughs> Bu arada çikolata süt sana çok şey demeyeceğim. Çünkü sen İngilizce oynuyorsun oyunu. Ben de bir ara <laughs> Korece oynamıştım. Her şey Güney Korece. Güney Kore bak. Evet. Hadi gel çikolata. Chocolate. Sana chocolate diyeceğim. Şaka yapıyorum. Çikolata. Aman yandık. Aha, nereye gelmeyeceğini biliyorum. En çok buraya gelmiyor. Ortalarda dolaşmazsınız. En çok insan çoğunlukla nerede varsa oraya geliyor. Ama buralara çoğunlukla hiç gelmiyor. Arkadaşlar. Şimdi düşmemeye çalışmadan en köşeye giriyordum. Ben şimdi bu oyunu bitirmeye çalışacağım. Hareket gelsin biraz. Video hareketsiz mi olacak? Çok ayıp Simay. Çok ayıp, çok ayıp My PKXD. Evet, çok ayıp. Sonra bana kötü kötü yorumlar gelecek. Tamam, seviye tamamlandı. Çok şükür. Benim kaç canım kaldı? Hep en kötü oyunlar geliyor. İlk başa bir canım, yok iki canım kalmış. Arkadaşlar. <laughs> Şimdi ortadan gelecek, ben bunu biliyorum. Hadi bakalım. Atla. Atla. Ayağım da kıpırdıyor benimle birlikte. Atla. Tamam. Atla, atla. Atla, atla. Oldu canım. Daha fazla isteğiniz. Oldu canım. Buradan da geliyor. Ha, şuradan da geliyor. Şimdi buradan da arınacağız. Ha şükür. Seviye bitti ya. İki canla kaldık. Aha, en sevdiğim oyun. Bu benim kanka oyunum. Şimdi dans ederek gideceğiz. Böyle daha kolay oluyor.
Şu dansı edelim ya da bu dansı. Yeni dansı. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Ben yeni dansını alamıyordum. Çok gereksiz bir zamanda aldım. Arkadaşlar dünyanın en gereksiz zamanında aldım. Ne zaman aldım söyleyeyim mi?
Niye siz yüzmeye gitmediniz mi?
Neydi unuttum ya. Neyse şimdi bekliyoruz. Çok tatlı süt, sen neredesin? Öldü mü? Çoklet. Çoklet öldü sanırım ya.
Yarış.
Çoklet sen ölme. Çokletim benim, sen gittin mi? Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar. Salon orada. Tamam. Sıradaki o çoklet nerede? Ha burada. Merhaba. Çoklet seni seviyorum çoklet. Hadi gel. Tamam tamam sakin. Sakin. Gel gel hadi gel. Gidelim. İki kat ödül. Çokletim benim. Sakin ol. Neredesin çoklet? Gelmedim çokletim. Yok gelmiş. Bende gözükmüyor. Heh geliyor. Heh geldi. Gel gel şimdi. Gel. Gel. Buna değil. Gel. Crazy Man'ı en sona bıraktı. Heh gel. Buradan oynanıyor. Gelsene kız. Heh geldi. Hadi bakalım. Bizi otomatik götürecek, merak etme. Niye beni almadı? Ha aldı. Ha bundan kaçayım. Ben bu oyunda çok iyiyim. İki kişiyiz. Çokletimle. 1, 2, 3. 3 oldu. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 olacak tabii ki de. <laughs> Kim kazanacak? Ben kazandım. Kaç tane göreceğiz acaba? Bu.
Hadi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 4, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 26. Ah doğru. Kaç yapmış? Tamam. Şapkam çıkıyor be. Ay neydi? Göremedim. Neyse ilk kenarda çıkıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 22, 22, 23, 24. Daha fazla göremiyorum. Ha. Yok yapamadım. Uf ya. Çikolatalı süt hiçbirini doğru yapamadı. Canım çokletim gel çıkacağız. Çoklet. Çıksana çoklet. Ben buradayım. Ben buradayım. Ha şimdi buna gideceğiz. Hadi bakalım kim kazanacak acaba? Kazanmak da kaybetmek de önemli değildir arkadaşlar. Bir şeyi kazanırsak mızıkçılık, yani kazanmazsak mızıkçılık yapmak yasak. <laughs> Benim dünyamda. Ya bug'ı yapmayı unuttum arkadaşlar. Şöyle çok güzel bir bug var. Şey yapıyorsunuz. Arkadaşlar dans ediyorsunuz oyuna girmeden önce. Sonra bug oluyor, ileriye gidebiliyorsunuz. Bu bug'ı sizinle paylaşayım bakın. İlk paylaşan YouTuber benim, şaka yapıyorum. Başkaları da paylaşmıştır ya diye düşünüyorum. Sonuçta tek bug bilen biri ben değilim. <laughs> Şuraya. Ay yanlış dedim.
Bence Murat'ın iletişimi pek benden
Şuradan gidelim. Acaba takipçimle buluşacak mıyım? Çok takipçimle buluşuyorum. Ama yani bana arkadaşlık isteği gönderiyor. Arkadaşlar bu arada ben size yer ayırmam. <laughs> Çünkü 3 arkadaş sonra yerim doluyor benim. Bana şu anlık arkadaşlık isteği atmayın. Yoksa kabul edilmiyor. Çünkü yani bitiyor yerim. O yüzden kaçıncı oldum? Çoklet düştüm. Çoklet. Ben
Simay bayılıyor.
gidemiyorum. 6. olmuşum. Bay bay. 295 de biletim olmuş. Bekliyoruz çokletimizi. Nerede kaldı? Aferin. Oyundan çıkmış. Tamam neyse. Arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Portakalımız nerede bizim? Hatta sizinle şu kutu açılımını da yapayım. Short'ta çekerdim diye düşünüyorum. Ama burada çekeyim. Ne çıkacak? İlk siz bakın bakın. Ben bastım. Ayrıca da çantası çıktı. Çok tatlı. Takmayı deneyeceğim. Bakalım güzel oluyor mu? Ayrıca da çantası o kadar da iyi olmuyor. Bunu mu taksam? Sırtıma bir şey takmakla imkanlıyım. Ama düzgün bir şey yok takacak. Aha geldi bizim çokletimiz. Oyuna girdi. Şimdi arkadaşlar. O zaman arkadaşlar uzatmadan bu videomuzu bitirelim. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve videom umarım eğlenceli olmuştur. Eğlenceli olduysa bu tutkunuzu yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Ve size düşen görev beni 500 abone yapmak arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Bay bay. Ay sizi çok seviyorum. Şuradan size kalp atıyorum. Bay bay.